Merhaba, ben Hakkı Can Aksu. Bu videoda yapay zeka ödevi olan MATLAB L6'yı çekeceğim. Tarayıcıyı açarak videoya başlıyorum. MATLAB uygulamamızı tarayıcıdan açtık. Şimdi task 1'i yapalım. Buraya değişkeni atamamızı istiyor. V1 artı 1. V1'e artı 1 ekleyeceğiz. Evet. Evet. Next text diyoruz. Test 2'ye geldik. Test V1 vs V2. Yanlış bastım. Bu böyle olmayabilir. <laughs> Evet. Bunu nasıl vs? Heh, tamam. Vs vektörüne V1 artı V2 atamamızı istiyor. Daha doğrusu VS vektörü oluşturuyoruz. V1 ve V2'ye atıyoruz. Next text. Burada da V vektörüne VS bölü 2. Evet. VM'yi eşittir max veya VM max komutunu da öğrenmiş olduk. Test 5'teyiz. VR eşittir Evet. Ve R vektörüne VA'dan yani <laughs> VA vektöründen random sayı istedik. Test 6. Heh. Evet. 6'yı da bitirdik. Next diyoruz. Bir bakayım. Evet. 6'yı bitirmişiz. 7'ye geçmişiz. Video bu kadardı. İyi günler dilerim.